Efendim merhabalar. Türkiye gündemi iç politikayla birlikte birazcık ön plana çıkınca Gazze'deki ağırlaşan şartlar birazcık Türkiye gündeminin arka planlarına düşmeye başladı. Gazze'de neler oluyor? Biliyorsunuz İsrail kara harekatını devam ettiriyor ve İslam coğrafyasının tüm liderleri bir araya gelmesine rağmen neden en ufak bir ortak karar alamıyorlar ya da aldıkları kararların hiçbirini uygulayamıyorlar ya da yaptıkları açıklamalar neden hiç etkili olmuyor ve etkili olma ihtimali yok? Bunu izah etmeye çalışacağım. Erdoğan olayın bir Haçlı Hilal Savaşı olduğunu söyledi ki bu hatayı kaçıncı kez yapıyor bilmiyorum. Haç Hristiyanların sembolü, Yahudilerin onunla hiçbir alakası yok. Ama ısrarla bir medeniyetler savaşı olduğunu söylemeye çalışıyor. Halbuki bugün Lula da Silva çıktı, Brezilya Başkanı, dedi ki 78 yaşındayım. Ben hayatımda böyle bir sivil katliamı görmedim. İspanya Başbakanı ise Filistin devletinin tanınması için bundan sonra mücadele edeceklerini söyledi. Yani Batı'da çok ön plana çıkan güç merkezleri doğrudur. Gazze'deki sivil katliamı hakkında en ufak bir destek verip bir şeyler yapmıyorlar. Ama tamamen susulmuş ve hiç ses çıkmıyor anlamına da gelmemesi lazım. Bu konuyla birlikte Özgür Özel'in işte bugüne kadarki performansını ortaya koyduğu yeni CHP çizgisini ve kişisel tercihlerini yorumlamaya çalışacağım. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Tamamını özetliyorum. İslam coğrafyası liderleri niçin etkili olamıyor? Şundan etkili olamıyorlar. Yakındıkları şey ne? Sivil katliamı, baskı, hukukun askıya alınması. Nerede? Gazze'de. Peki kendi ülkelerine dönelim. Bunların içinde en iyi durumda olan ülke Türkiye'ydi. Kusurlu da olsa işleyen bir demokrasisi öyle ya da böyle bağımsız, yani askeri vesayetten nefes alabildikleri kadar bağımsız kurumları vardı. Şimdi Erdoğan dönemine bakıyoruz. Yani İslam coğrafyasında kusurlu da olsa işleyen bir demokrasi ve hukuk devletini alıp Anayasa Mahkemesi'ne parmak sallanıp tehdit edilen bir tek adam despotizmine çevirdi. Şimdi böyle bir adamın Gazze'de hukuk istemesi, Gazze'de adalet istemesi bir uluslararası sistemde bir karşılık bulabilir mi? Hukukla alakası olmayan, demokrasiyle alakası olmayan, insan haklarıyla hiç alakası olmayan İslam coğrafyası liderlerinin işte başlarına böyle bir şey geldiğinde evrensel değerleri savunan ifadelerini alıp gözlerinin içine sokuyorlar. Yani Bu adamların herhangi bir çatışmada sözlerinin dinlenmesi, onlarının işte sözlerinin geçer akçe sayılması imkan ihtimali yok. En nihayetinde Erdoğan bugün çıktı, Hamas'ın seçilmiş bir irade olduğunu söyledi. Kim bunu söyleyen? Can Atalay'ı hücreye tıkan, Demirtaş'ı hücreye tıkan, seçilmiş milletvekillerini, belediye başkanlarını görevden alıp kimisini hücreye tıkıp kimisini yerine kayyım atayan adam çıktı, Hamas'ın demokratik bir enstrüman olduğunu söyledi. Ne derler Erdoğan'a? Gülüp geçerler değil mi? Evet. Erdoğan'a gülüp geçiyorlar. Olan kime oluyor? Olan tüm bu baskı rejimlerinin altında ezilen İslam coğrafyasının garip gurebasına oluyor. Yani yüz binlerce darbeyle hiçbir alakası olmayan kadını tutuklayıp, yaşlı insanları tutuklayıp, bebekleri ve çocuklarıyla birlikte şahsi hırsından dolayı, yani 17-25'ten dolayı oğluyla fısıldaşarak konuşup paraları aklamaya çalıştıkları o sürecin ifşa edilmesindeki şahsi hırsından dolayı içeride yakaladığı herkese zulmeden bir adam çıkıp küresel eksende evrensel değerleri savunduğu zaman sadece alay konusu oluyor. Evet, zavallı Gazze'li çocukların seslerinin duyulmamasının nedeni kendi ülkelerinde despotizm kuran İslam coğrafyasının liderleridir. Zaten hiçbirinin birinci önceliği Gazze'li siviller değil. Öyle olsa zaten Erdoğan Türkiye'sinden günde 7 gemi transfer yapılıyormuş İsrail'e. Değil mi? Bir ambargo uygulamıyor, onlara karşı bir yaptırım yapmıyor. Sadece orada pişen bir şey var, çatışma var. Benim payıma buradan ne düşer? Ben kendi hesabıma göre burada hangi rolü oynamam gerekiyor oynayıp bunu iç politikada nasıl kullanabilirim? Bunu iç politikada nasıl çatışmacı bir noktaya taşıyabilirim hesabını yapıp yoluna devam etmek istiyorlar. Erdoğan yalnız değil. İslam coğrafyasındaki liderlerin tamamına yakını böyle. Çok açıktan daha akla hayale alınmayacak hamleler yapanları da var. Şeriat ülkesi olduğunu söyleyenler var bunların arasında. Yani şeriatçısı da, İslamcısı da bir çatışma çıktığı zaman kendi ekseninden bakıyor. Ben buradan ne çıkartabilirim? Bu haçlı hilal sembolleri de saçma sapan şeyler. Yani Erdoğan haçlı deyince tüm gayrimüslimleri anlıyor galiba. Ya da işte Yahudileri de onun içine katıyor. Neden böyle bir sembolizme gittiğini ben anlayabilmiş değilim ama şunu söyleyelim. İspanya Başbakanı Sanchez bugün çıktı. Filistin devletinin kurulması için mücadele edeceğiz dedi. Da Silva 78 yaşındayım. Masum insanların böyle zulme uğradığına şahit olmadım dedi.
<clears throat> Ben de uluslararası ilişkiler hocasıyım. Birçok çatışmayı yakından takip etmeye çalıştım ama gerçekten Gazze'deki dramın eşi benzerine rastladığımı hatırlamıyorum. Zira tüm çatışma ortamlarında çatışma içine gelen toplumların sivillerinin dışarı çıkabileceği, onların bir kurtarılmış bölgede tutulabileceği, bir ara bölge oluşturulabileceği ya da her şeyi bırakıp kaçıp bir yerlere iltica edebilecekleri nefes alma alanları vardı. Bu kadar çaresiz insanın bir yere sıkıştırıldığı ve göz göre göre kaçma şanslarının da olmadığı bir yerde ağır bombardımanlarla birlikte katledildiği ben çok az, çok az çatışma hatırlıyorum. Bir başka yorumlamamız gereken çatışma bölgesi de Ukrayna. Ukrayna'da gözler Gazze'ye çevrilince Rusya tüm elinden gelen yapabileceği her şeyi toparlayıp Ukrayna'ya yönelik saldırılarını artırmaya başladı. Artık Ukrayna savaşı, yani iki devletin savaştığı bir alan doğru düzgün haber bile olmuyor Gazze'deki katliamdan dolayı. Şimdi buradan bir çıkarım yapacağım. Bu bir çıkarım, bilgiye dayalı değil ama tüm objektiflerin ve ilginin Gazze'ye döndüğü ya da İsrail'e döndüğü bir dönemde Rusya'nın Ukrayna savaşını devam ettirmesinden şu sonucu çıkartabilir miyiz? Acaba bir gün bu bizim karşımıza gelecek mi? Hamas'ın İsrail'e yönelik gerçekleştirdiği kanlı saldırıya bir şekilde Rusya ya da Putin doğrudan ya da dolaylı bir destek verdi mi diye düşünmeden edemiyor insan. Biliyorsunuz ben yeni bir soğuk savaş yaşandığını uluslararası sistemde, bunun cephelerinin oluşmaya başlandığını, eğer bu teori doğruysa Hamas'ın gerçekleştirdiği saldırının da bu konsept içinde okunabileceğini düşünüyorum. Bak, böyledir demiyorum ama bu tür şeylerin olma ihtimalinin olduğunu düşünmeye başladığımı ifade ediyorum. Peki iç politikada işler hangi istikamette gidiyor? CHP'de Özgür Özel bir gölge kabine kurma kararı aldı. Şimdi genelde partilerde genel başkan değiştiğinde muhalif partilerde gerçekleştirdikleri klasik hamlelerden bir tanesidir bu gölge kabine. Ne demek gölge kabine? Sen de bir heyet oluşturuyorsun. Bir tanesi İçişleri Bakanı'nı takip ediyor, bir tanesi Dışişleri, biri ekonomi vesaire ve bunlar bir derslerine çalışan ve gelecekte bakan olacakmış gibi bunların aktörleşme süreçleri oluyor.
Bunlar derslerine gerçekten çok iyi çalışır. Medyada yer bulabilecek şekilde elde ettikleri verileri tablolaştırıp medya ile ve sosyal medyada paylaşırlarsa şuna hizmet edebilir. Bakın, muhalefetin bir projesi yok tezini çöpe atar. Muhalefetin bu ülkeyi yönetecek aktörleri yok tezini çöpe atar. Yani muhalefet bu seviyede çalışır ve başarı elde edebilirse karşılığını aktör üreterek almış olur. Bu çok kolay bir şey değil. Zira insanlar bakanları dinlemekten sıkılırken, onlara vakit ayırmazken gölge kabinenin gölge bakanlarını ne kadar dinlerler diye soru sormamız gerekiyor. Şimdi tüm bu tablonun üstüne Erdoğan'ın yaptığı bir açıklamayla yorumumu bitireceğim. Diyor ki Erdoğan, gurbetçilerimiz birçok alanda ülkemizin Avrupa'dan fersah fersah ileride olduğunu ifade ediyor. Ben çok merak ediyorum. Mesela hangi alanlarda fersah fersah ilerideymiş Türkiye? Ben de tırnak içinde söylüyorum, sizin gurbetçi olarak görebileceğiniz bir adamım ki çok uzun yıllar Avrupa'da yaşadım, burada eğitim aldım. Mesela güvenlikte mi daha iyi, trafik mi daha iyi gidiyor? Eğitimin kalitesi mi çok daha güzel? Hangi alanda? Dış politikada elde ettiği kazanımlar mı? Demokrasisi mi? Hukukun üstünlüğü mü? Kuvvetler ayrılığı mı? Nerede iyi gidiliyor? Erdoğan gündemi sokak röportajlarından mı takip ediyor? Ya da Erdoğan sokak röportajlarının prim yaptığını gördü ve halkın seviyesinde siyaset yapmaya bakın ben böyle devam edeceğim mesajını mı veriyor bize? Avrupa liderlerinin gerçekten Türkiye'den kıskandığı bir şey var. Sadece bir şey. Yani sizin elde edip başardığınız bir şey var. Yoksa doğal güzelliği, ülkenin coğrafi konumu, bunları katmıyorum. Bunlar bizim ortaya koyduğumuz performanslar neticesinde elde edilmiş şeyler değil. Avrupalıların değil, Avrupa liderlerinin kıskandığı tek bir şey var. Erdoğan'ın tabanına ne verse onların onu yiyip hazmetmesi. Böyle bir tabanı bütün siyasiler kıskanır. Erdoğan propaganda yapacaksa bence bunun propagandasını yapsın. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.